Arkadaşlar, bugün Mercedes S serisi dergi şeyini çekiyorum. Mercedes S serisi bin dokuz yüz yirmi elli birden beri üretim, üretimine devam ediyor. Mutlak güven diyor. S dört yüz dizel long var. Bagajda buzdolabı var. İç mekanda kal malzeme işe kalitesi detaylı ve özenle birlikte referans olacak nokta S serisi teknoloji otomobile en entegre etme konusunda çok başarılı diyor. üç silindirli ve altı silindirli dizel üç yüz otuz beygir yedi yüz tork. beş yüz elli litre bagaj hacmi iki bin üç yüz on üç kilo. Rakibi A serisi, yedi serisi. Test tüketimi sekiz buçuk litre. Nisan iki bin yirmi bir fiyatı dört, dört milyon yüz iki bin T L. beş metre yirmi sekiz santim. Aerodinamik için açılan kapı kolları ve yandan böyle, arkadan da böyle. Fren mesafesi kırk bir ile kırk iki metre. Böyle.